Merhabalar değerli gençler. AYT'nin ilk konusu olan vektörlerle başlıyoruz. Öncelikle MEB'in bu konudaki kazanımlarından birazcık size bahsetmek istiyorum. MEB bize vektörlerle ilgili bilmemiz gerekenleri şu şekilde özetlemiş. Vektörlerin özelliklerini bilmemiz gerekiyormuş. 2 ve 3 boyutlu kartezyen koordinat sisteminde vektörlerin çizimini bilmemiz gerekiyor. Birim vektör sisteminde IJK işlemlerine girmeyeceğiz. Vektörlerin bileşkelerini farklı yöntemleri kullanarak hesaplayabilmemiz gerekiyor. Ucuca ekleme ve paralel kenar yöntemlerini bilmemiz gerekiyor. Kosinüs teoremi verilerek bileşke vektörün büyüklüğünü hesaplayabilmemiz gerekiyor. Eşit büyüklükteki vektörlerin bileşke hesaplanırken açılara göre özel durumlarını bilmemiz gerekiyor. Ve son olarak da bir vektörün iki boyutlu kartezyen koordinat sisteminde bileşenlerini çizerek büyüklüklerini hesaplamamız gerekiyor. Vektörlerde sadece bu işlemlere gireceğiz. Çok fazla detaya girmeyeceğim. Vektörler için çap yayınlarından size yardımcı olmaya çalışacağım. İncelediğimde, baktığımda kaynaklara çap yayınlarının vektörler konusunda uygun olduğunu fark ettim. Onun için buradan işleyeceğim. Başlayalım isterseniz ufaktan. Şimdi fiziksel büyüklükler iki gruba ayrılıyor. Birincisi skaler büyüklükler, ikincisi de vektörel büyüklükler. Skaler büyüklüklerde sayı ve birim bizim büyüklüğü ifade etmemize yetiyor. Örnek vermek gerekirse kütle, enerji, zaman, yol, bunlara örnek. Mesela bir masanın uzunluğunu ifade etmemiz gerekiyorsa, anlatmamız gerekiyorsa 1 metre boyu var masanın dediğimizde bu yetiyorsa, anlaşılmasına yetiyorsa bu bir skaler büyüklüktür. 1 burada sayıdır, metre de burada birimdir. 1 metre yani uzunluk o zaman skaler bir büyüklüktür. Uzunluk skalerdir. Vektörel büyüklüklerde sayı ve birimin yanında bir de yöne ihtiyaç duyarız. Yani sayı ve birim ifadeyi anlatmaya yeterli değildir. Örnek vermek gerekirse mesela kuvvetle ilgili bir örnek verelim. 20 Newton kuvvet uyguluyorum dediğimde kuvvetin ne yöne doğru uyguladığımı söylemiyorum bakın. 20 Newton kuvvet uyguladım. Bu ifadenin anlaşılması için yeterli değil aslında. Yanında bir de yön olması lazım. 20 Newton doğu yönünde kuvvet uyguladım dediğimde ifade daha açık, daha anlaşılır hale gelmiş oluyor. O zaman şunu söyleyebiliriz, tekrar ediyorum. Vektörel büyüklüklerde sayı ve birimin yanında bir de yöne ihtiyaç duyuyoruz. Vektörel büyüklüklere örnek vermek gerekirse kuvvet, hız, elektrik alan, momentum, yer değiştirme, ivme, yani birçok daha örnek verilebilir buna.
Vektörlerin gösterimine geçecek olursak, vektörler bir harfle sembolize ediliyor ve bu harfin üzerinde sağa doğru bir ok işaretiyle vektörleri ifade ediyoruz. Burada mesela A vektörü şeklinde bir vektör gösterimi yapmış bize ve vektörün üzerinde sağa doğru bir ok var. Bu şöyle anlaşılmasın. Sağa doğru bir vektör var, sağa doğru ok var, sola doğru bir vektör varsa sola doğru ok var diye gibi bir şey yok. Bu gösterim standart bir gösterim. Her zaman sağa doğru ok var. Bir ifadenin vektör olabilmesi için 4 niceliği sağlaması gerekiyor gençler. Bunlardan ilki büyüklük, ikincisi doğrultu, üçüncüsü yön, dördüncüsü de başlangıç noktası. Şimdi her birini tek tek inceleyelim. Bir vektörün, ben şu dördüncüden başlamak istiyorum, başlangıç noktası olması gerekiyor. Yani şu şekilde bir ifade vektör değildir. Bu vektör değildir. Neden? Bu ifadenin çünkü bir başlangıç noktası yoktur. Vektör olabilmesi için bir başlangıç noktası olması gerekiyor. Yani şurası başlangıç noktası olsun. Başka doğrultusu olması gerekiyormuş ve yönü olması gerekiyormuş. Şimdi yönü de şöyle sağa doğru gösterelim. Bu da yönü olsun. Yönünü de sağladık. Peki doğrultu ne demek? Doğrultu ile yön kavramları genelde birbiriyle karıştırılan kavramlardır. Doğrultu dediğimiz kavram vektörün şu şekilde ya da bir hareketli de olabilir bu. Doğrultu dediğimiz bir x ekseni doğrultusu gibi düşünün ya da y ekseni doğrultusu gibi düşünün ya da kuzeydoğu güneybatı doğrultusu gibi düşünün. Şu şekilde çapraz bir doğrultu düşünün. Yani bir eksendir aslında doğrultu. Burada kesikli noktalarla çizdiğim doğrultudur. Doğu yönünde ifade ettiğim ise yöndür. Şuraya A noktası diyelim. Buradaki A da başlangıç noktası oldu. Başlangıç noktası. Yön ve doğrultuyla ilgili bir örnek vereyim size daha güzel anlaşılması açısından. Bir otobüs düşünün. Otobüs sadece ne diyelim İstanbul ile Sakarya arasında git gel yapan bir firma olsun. İstanbul Sakarya, Sakarya İstanbul onun doğrultusudur. O esnada Sakarya'ya doğru gidiyorsa Sakarya yönündedir ya da İstanbul'a doğru gidiyorsa İstanbul yönündedir. Yani sürekli gidip geldiği istikamet onun doğrultusu. O sırada ne tarafa gidiyorsa o da onun yönü olur. Peki 3 koşulu sağlamış olduk. Başlangıç noktasını sağladık, yönü sağladık, doğrultuyu sağladık ve son olarak ne kaldı? Büyüklük kaldı. Büyüklük dediğimizde diğer adıyla şiddet, vektörün uzunluğudur aslında. Yani bu vektöre biz bir isim verecek olursak ne diyelim? X vektörü olsun mesela. X vektörünün büyüklüğünü şu şekilde kenarına mutlak değer çizerek gösteririz. Kaç olsun? Örnek veriyorum 5 birim olsun.
Büyüklüğünü de ifade ettik. Artık bu bir vektör oldu. Şu şekilde renkli de ifade edeyim. Şu artık bir x vektörü oldu. Doğrultusu var, başlangıç noktası var, yönü var ve bir büyüklüğü var. Burada şunu vurgulamak isterim. Vektörün etrafında şu mutlak değer çizgisi varsa bu vektörün büyüklüğü demektir. Yoksa eğer bu vektörün kendisi demektir. Yani şu şekilde yalnızca bir x yazımı görüyorsanız burada vektörün doğrultusunu da almamız gerekiyor, yönünü de almamız gerekiyor, büyüklüğünü de, her şeyiyle dikkat etmemiz gerekiyor. Fakat şu varsa bu artık bizim için çok doğrultusu önemli değil, yönü önemli değil, sadece büyüklüğü anlamına gelir. Bunu da unutmayalım. Şimdi vektör özelliklerine bakacağız. İlk bilmemiz gereken eşit vektörler tanımı. Eşit vektörler dediğimiz yönleri ve büyüklükleri aynı olan vektörler. Şimdi bazı kaynaklarda şöyle geçer. Doğrultusu, yönü ve büyüklüğü aynı olan vektörler der. Aslında yani doğru ama gerek yok. Neden? Çünkü yönleri aynıysa otomatikman doğrultusu da aynı olmuş oluyor. Yani şimdi şu şekilde bir vektör düşünün. Yönü aynı olan bir başka vektör çiziyorum. Otomatikman doğrultusu da aynı olmuş oluyor bu iki vektörün. Yani yönleri ve büyüklükleri aynı olan vektörlere eşit vektörler denir. Yeterli bir tanım oluyor. Burada K vektörünü ve L vektörünü inceleyecek olursak her ikisinin de yönü aynı. Her ikisinin büyüklüğü de aynı. Bakın 1'e 2 yani kök 5 birim. Bunun hesaplamasına da geleceğiz. Şiddet hesaplamasına. Hem yönü aynı hem büyüklüğü aynı. O zaman bu iki vektör birbirine eşit vektördür diyebiliriz. Burada gösterim eşit vektörlerde şu şekildedir. Gösterim bu şekildedir. Bu neyin gösterimidir? Bu sadece şiddetlerinin eşit olduğunu gösterir. Bu şiddetlerinin, büyüklüklerinin eşit olduğunu gösterir. Yani şöyle mesela bu şekilde iki birimlik bir vektör düşünelim. X vektörü. Bir de şu şekilde iki birimlik bir vektör düşünelim. Y vektörü. Bu da iki birim. Şimdi burada şunu yazarsak doğru. X eşittir Y. X'in şiddeti, X'in büyüklüğü eşittir Y'nin büyüklüğü yazarsam bu doğru. Bunda sıkıntı yok. İkisi de iki birim çünkü. Fakat şunu yazarsam yanlış. X vektörü Y vektörüne eşittir dersem yanlış. Neden? Çünkü bu X ve Y vektörlerinin sadece şiddetleri eşit. Yönleri aynı değil. Şu yazım tamamen her şeyinin aynı olduğunu söyler bize. Bu iki vektör birebir aynı demektir. Ama baktığımızda bu iki vektör birebir aynı değil. Yönleri aynı değil. Peki geçelim.
İkinci özelliğimiz, vektör özelliğimiz zıt vektörler. Zıt vektör büyüklükleri eşit, aynı doğrultuda fakat yönleri zıt olan vektörler. Adı üzerinde zıt vektörler. Şimdi burada K vektörü ile L vektörüne baktığınızda K ve L'nin büyüklükleri aynı, yönleri zıt, doğrultuları da aynı, yönleri zıt. Ya da X ile Y'ye baktığımızda X ile Y'nin büyüklükleri aynı, ikisi de 2 birim. Fakat yönleri zıt. X doğu yönünde ise Y batı yönünde. O zaman şunu söyleyebiliriz. K vektörü L vektörünün tersidir, zıttıdır. Ya da şöyle yazsam da olur. K vektörü L vektörünün tersidir. Bu iki yazım da doğrudur. Ya da X vektörü Y vektörünün tersidir. Bunun önüne eksi koydum. Ya da X vektörü Y vektörünün tersidir. Bu yazımlar doğrudur. Burada az önceki olaya değinecek olursak şöyle yazarsak ne olur? K vektörü eşittir L vektörü yazarsam doğru olur. Neden? Çünkü bu şiddet demektir etrafına çizdiğim mutlak değer. İkisinin de büyüklüğü mesela burada kök 5 birim. İkisi de birbirine eşittir. Bunda herhangi bir hata yoktur. Burada vektör taşımayı da hemen kısaca değinip geçelim. Bir vektör yönü ve büyüklüğü değiştirilmeden aynı düzlemde bir yerden başka bir yere taşınabilir. K vektörü vermiş burada örnek olarak. Bu K vektörünü bir nevi kopyala yapıştır gibi düşünün gençler. Buradan alıp başka istediğin bir noktaya taşıyabiliyorsun. Mesela bunu ben buraya da taşıyabilirim. Ama bunu ben böyle taşırsam hatalı olmuş olur. Neden? Çünkü yönünü bozdum bakın. Yönü bozmamam gerekiyor. Doğrultuyu bozmamam gerekiyor. Peki yönü bozmadım. Şöyle çizdim. Oldu mu? Aslında yönü de bozdum burada. Yönü bozmadım. Şöyle. Şöyle çizdim. Oldu mu? Olmadı. Neden? Çünkü büyüklüğü de bozmamam gerekiyor. 2 birim sağa gitmiş bakın. Şuradan başlayacak olursam 2 birim sağa gitmiş, 1 birim yukarıya gitmiş. Benim çizdiğim ne oldu? 2, 3 birim sağa gitti, 1,5 yukarıya gitti. Yani o zaman fazla çizdim. Şöyle çizmem lazım. 2 birim sağa, 1 birim yukarıya. Yani başlangıç noktasını tutup başka bir yere koydum. Aynı yönde, aynı doğrultuda, aynı büyüklükte bir başka vektör çizebiliyorum. Taşıma dediğimiz olay da bu şekilde. Taşıma bizim için önemli. Şimdi vektörün bir sayıyla çarpılmasına gelecek olursak, bir vektör bir sayıyla çarpıldığında yine bir vektör elde ediliyor. Fakat burada vektörün doğrultusu kesinlikle değişmiyor. Yönü ve büyüklüğü değişiyor sadece.
Diyelim ki elimizde bir K vektörü var bu şekilde. Bu K vektörünü 2 ile çarparsak ne olur? Şu an 2 birim. 2 ile çarparsak 4 birimlik bir vektör elde ederiz. Burada D vektörü olarak vermiş bunu bakın. 4 birim. Ya da K vektörünü eksi 1 ile çarparsam ne olur? Eksi 1 ile çarparsam aslında bu vektörün tersini almış olurum. B vektörü olur. 2 birim başlangıçta sağa doğruydu. Şimdi sola doğru. K vektörünü 1 bölü 2 ile çarparsam ne olur? Aslında 2'ye bölmüş olurum. Başlangıçta 2 birimse 1 birimlik bir vektör elde etmiş olurum. Yani A vektörünü elde ettim. Burada başka ne vermiş? Eksi 3 bölü 2 ile çarpmış. Yani hem eksilisini al, yönünü ters çevir demek istemiş. Hem de 2 birimse 2 birimi 3 bölü 2 ile çarptığında 3 birimlik bir vektör elde et demiş. Yani hem tersine döndü hem de 3 birim oldu. Burada da bir C vektörünü elde etmiş oldum. Bu da bu şekilde diyelim. Vektörlerin toplanmasına gelecek olursak bileşke vektörün bulunmasına. Bileşke vektör dediğimiz olay birden fazla vektörün toplanmasıyla elde edilen yeni vektör denilebilir bileşke vektöre. Vektörlerin toplanmasında iki yöntem söz konusu. Kazanımlarda da bize söylediği gibi bunlardan birinci yöntem ucuca ekleme yöntemi, ikincisi de paralel kenar yöntemi. Bu yöntemlerden ucuca ekleme yöntemi birinci yöntem bizim için çok daha önemli bir yöntem. Vektör toplamlarında hep bu yöntemi kullanacağız. Bir bakalım neymiş ucuca ekleme yöntemi. İki vektör ya da daha fazla vektör toplanmak isteniyorsa ucuca ekleme yöntemiyle şu şekilde toplama işlemi yapabiliriz. Birinci vektörümüz şu olsun. Hatta şöyle birazcık daha kalın yazayım. Şu birinci vektörümüz olsun. Şu da ikinci vektörümüz olsun. Bunlara bir de isim verelim. Bu A vektörü, bu da B vektörü. Bu iki vektörün toplamını bulmak istiyorsak bu vektörleri ucuca ekleme yöntemiyle toplayabiliriz. Nasıl oluyor bu? İstediğiniz bir tanesini alıyorsunuz. Örnek veriyorum, A vektörünü aldım. B vektörünü A'nın bittiği yere gelecek şekilde ekledim. Şu A vektörü, şu da B vektörü. Yani B vektörünü A'nın ucuna ekledim. Bu şekilde ne oldu? Ucuca eklenmiş oldu. Son olarak yapacağım şey ne? Vektörlerin çizimine başladığım noktadan çizimi bitirdiğim noktaya bir tane daha vektör çiziyorum. Bu da bizim bileşke vektörümüz oluyor. Bileşke vektörde genelde R harfiyle gösteriliyor. A artı B'yi bulmuş olduk. Bileşke vektör bu şekilde bulunuyor. Tekrar ediyorum. İki vektör var. Toplamak istediğimiz birincisini çiziyoruz. Birincinin bittiği yere diğerinin başlangıcını çizerek ilk başladığımız yerden çizimi bitirdiğimiz yere kadar bir vektör çizip bileşke vektörü bulmuş oluyoruz. Burada şöyle bir soru.
A'yı çizdim, ucuna B'yi ekledim. B'yi çizip sonra ucuna A'yı ekleseydim olur muydu? Cevap olurdu. Neden? Çünkü matematikte 5 artı 3 8'i veriyorsa 3 artı 5 de 8'i verir. Yani vektörlerde de değişme özelliği vardır. Hemen bunun da nasıl olduğuna bakalım. Burada biz A'yı çizdik, ucuna B'yi çizdik. Mesela B'yi önce çizseydik şöyle bir B vektörü var elimizde. Daha sonra A vektörünü ucuna ekleseydik yine bileşke vektörü bakın aynı doğrultuda, aynı uzunlukta bulabilirdik. Ucuca ekleme yöntemi bu şekilde. Bir iki tane örnek çözelim. Sonra konumuza devam edelim. <clears throat> Burada ne söylemiş bir bakalım. Şöyle birazcık daha yaklaşayım soruya. Daha net görme adına. Birim karelere bölünmüş düzlemdeki K, L, M, N ve P vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre eşitliklerden hangileri doğrudur diye sormuş. Birinci önermeye bakacak olursak M artı P vektörünün N vektörüne eşit olduğunu söylemiş. Bakalım M vektörü 2 birim yukarıya. Şimdi ucuca ekleme metoduyla bulalım bunu. Yukarıya doğru 2 birimlik M var. Ucuna P'yi ekliyorum bakın 2 birim sağa doğru. Bu ikisinin toplamı şuna eşit oldu. Bakın bu N vektörü mü? 2 sağa gitmiş N vektörü, 2 de yukarıya gitmiş. Burada da 2 sağa gitmiş, 2 yukarıya gitmiş. Demek ki bu doğru. Birincisi doğru. Geçelim ikinci önermeye. İkinci önerme ne demiş? K eksi N artı M vektörünün büyüklüğü L vektörünün büyüklüğüne eşittir demiş. Şimdi bakalım. K vektörü burada. Eksi N vektörü, yani N vektörünü ters çevirip ucuna ekleyeceğim. Şu şekilde eksi N vektörü yaptım. N normalde kuzeydoğu yönündeydi. Güneybatı yönüne yaptım. Ters çevirdim. Artı M vektörü. Ucuna ekledim. Bakın 2 birimde M vektörü. Ne oldu bileşke? Başladığım yerden çizimi bitirdiğim yere kadar çizdim. Aşağı doğru bir birim oldu. Bu L vektörünün büyüklüğüne eşit mi? Bakın L vektörü köşegen şeklinde. Bu bir birim. Fakat bu 1, 1, kök 2 birim. Pisagor'dan hatırlayın. Dik kenarlar 1, 1 ise burası kök 2 birim. Dolayısıyla bu önermemiz yanlış oldu. Üçüncüye bakalım. P eksi N vektörü M vektörüne eşittir demiş. Şunu temizleyelim. P eksi N vektörü M vektörüne mi eşit? Bakalım. P burada. Eksi N'yi çizdim.
Bakın aşağı doğru 2 birim oldu. Çizime başladığım yerden bitirdiğim yere kadar çizdim 2 birim. Bu M vektörüne eşit mi? Hayır. Neden? Bu 2 birim aşağı doğru, M vektörü 2 birim yukarıya doğru. Dolayısıyla bu da yanlış. Peki hocam şöyle olsaydı olur muydu? Bunu vektör olarak değil de büyüklük olarak alsaydık olur muydu? İşte o zaman olurdu. Bu da 2 birim, bu da 2 birim diyecektik. Fakat az önce de söylediğim gibi etrafında çizgiler yoksa büyüklük kastedilmiyordur. Vektörün yönü, doğrultusu, şiddeti hepsi kastediliyordur. Şu şekilde P eksi N'yi biz aşağı doğru bulduk, yönü aşağı bulduk. Fakat M vektörünün yönü yukarıya doğru. O yüzden burada cevabımız yalnız 1 oldu. İkinci örneğimize bakalım. Birim karelere bölünmüş bir düzlemde bulunan K, L, M, N, P vektörleri verilmiş. Yargılardan hangileri doğrudur diyor. Bakalım. K vektörü N vektörüne eşittir demiş. K vektörüne bakıyorum. Başladığı noktayı sanki koordinat düzleminin orijini gibi düşündüm. 2 birim sağa, 1 birim yukarıya gitmiş. N vektörüne bakıyorum. 2 birim sağa, 1 birim yukarıya gitmiş. O zaman her şeyiyle aynı bu vektörler. Eş vektörler yani. Yani doğrultusu aynı, yönü aynı, büyüklüğü aynı. Eş vektörler bunlar. Yani birinci önerme doğru. 2'ye bakıyorum. L vektörünün eksilisi yani tersi P'ye eşit demiş. Bakıyorum L vektörü doğu yönünde bir birim. Tersini alırsam o zaman ne olur? Eksi L vektörü bu olur. Batı yönünde bir birim olur. Bakıyorum P ile aynı mı? Hayır. Aynı olan tek bir yönü var. O da büyüklüğü. Bu da bir birim, bu da bir birim. Yani yine şu şekilde yapsaydı, öyle yapsaydı doğru derdik. Ama şu yanlış. Bunu almadık. M'nin eksilisi 2L'nin eksilisine eşittir demiş. Bir de onu inceleyelim. Şimdi M nerede? M vektörü burada. 2 birim sola doğru batı yönünde. Eksilisini alırsam 2 birim sağa doğru olur. Şöyle. Şu eksi M vektörü. L'nin eksilisini alalım önce. Sola doğru oldu. Ve 2 tane aldık. Eksi 2L. 2 birim sola doğru oldu. M'ye bakıyoruz. 2 birim. Eksi M'ye bakıyoruz yani. 2 birim de doğu yönünde. Eksi 2L'ye bakıyorum. 2 birim batı yönünde. Yani birbirinin tam zıttı bunlar. Dolayısıyla bu da yanlış oldu. Bir tanesinde eksi olmasaydı doğru olacaktı. Bu da yanlış çıktı.
Şimdi burada çok fazla soru var daha. Soru çözüm videosu olarak ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Onun için birinci bölüme bu kadar diyelim mi gençler? Birinci bölüm bu kadar olsun vektörlerin. İkinci bölümünde paralel kenar yöntemiyle devam edelim. Daha sonra bir soru çözüm videosu hazırlayacağım. Sadece sorulardan oluşan ve sonra da ekstra bir bölüm çıkmış soruların çözümleri yapacağız. Kendinize iyi bakın. İkinci bölümde görüşmek üzere.